Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün e, yarıştayız. Konya'dayız. Şöyle göstereyim. K Y K yurdundayız ve odamızı turlayacağım. Odamız şurası. Şimdi kapıdan girişimizi yapıyoruz. Bura, buradan kapıdan girdiğimizde ayakkabılıklar var. Şöyle. Bir tane benim ayakkabım var. <laughs> Burada bir, bir tane de benim burada Elif'im var.
Bir tane ben varım.
Burada mini bar var. Küçük bir tane. Tabii ki biz durur muyuz? Ya, abur cuburlarımızı falan hepsini yerleştirdik.
Telefonlar kimin?
Bilmiyorum. Benim Ceren'im var bir tane.
Senin değil mi? Yok.
Bir tane kardeşim var. Burası banyo.
Kime atıyorsun?
Hani burası banyo. Ee, mesaj gelip duruyor işte. Ayna var burada bir tane. Lavabo, tuvalet.
Sonuçta büyükmüş lan.
Ya bildiğin duş ama aynen biraz <laughs> baksana. Ee, geçtik şöyle içeri odamıza doğru. Kapıdan döndüğümüzde direkt benim yatağım var. Biraz dağınık, kusura bakma.
Kime atıyorsun?
<laughs> Bakın. Şurada fiş var. Hemen ben kaptırır mıyım orayı?
Ya niye camı sonuna kadar dayanamadım?
Komodin var.
Çünkü çok güzel şu manzara bak.
Hemen benim yatağım yanında böyle bir tane daha dolap var.
Bak şurada Hindistan var.
Hepimizin yataklarının başında birer komodin var. Cam.
Burası otel bence.
Vallahi cam cam değil, Eyfel Kulesi resmen kocaman.
Biliyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Man-
Hindistan'ı göstersene.
Manzaramız mük yalnız. Bir dakika ben şöyle bir geçeyim.
Hindistan'ı göster. Ben de
Harika yalnız. Şöyle dönmüyor kamera böyle çok mükemmel bir şeyim var böyle. Sonra dolaplarımızı, ben kendi dolabımı göstereceğim. Diğerlerinin dolabı müsait olmayabilir. Müsait mi lan dolaplarımız?
Evet. Benden çok.
Burada birinci de benim dolabım var. Burada kremlerim var. Burada ayna olması gerekiyordu normalde ama yok.
<laughs> Onu biz kendimiz koyuyoruz. Onu da bize yaptırıyorlar.
<laughs> Burada kremlerimiz var. İşte kıyafetlerimiz var, bakmayın. Şuraya eşofmanımı astım. Aşağıda böyle şeyler var. Sonra benim hemen yan dolaba geçelim. Burası müsait değil sanırım. Elif'in dolabına geçelim.
Benimki müsait, açsana.
İşte burada bunun da rujları falan var. Mayosunu asmış. Biz fakiriz arkadaşlar. Paramız yok. Mesaj gelip duruyor zaten. Şurada bunun da kıyafetleri var bu arkadaşın.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa bakın ne göstereceğiz. Kolyelerimiz aynı.
Aycan arıyor. Uğurluymuş herif.
Ne? Benim Ce- Ceren'imin şey dolabı.
Benim elim uğurlu.
Hepimizin dolapları aynı arkadaşlar. İşte böyle. Hadi kapanış yapalım.
Nasıl?
Görüşürüz. <laughs> Bu videonun da sonuna geldik.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.